Kanalıma hoş geldiniz.
Konuştuğun hiçbir şey anlaşılmıyor.
Kardeşime kışkırtma yapacağım sessizce.
Tamam.
Hadi Uğurcan kalk.
Abi ya.
Kalk. Kalk. Kalk.
Kalk. Sana kışkırtma <laughs> Uğurcan.
Kalk.
Tamam yeter hadi.
Bunlar saklan.
Yeter anne yeter kapa.
Kalk.
Tamam. Ne yapayım oğlum ne yapayım?
Anne kapa yeter ya.
Tamam.
Abi öyle değil ne yapıyorsun?
Kalk.
Tamam yeter.
Tamam yeter ya.
Dur ellerini silelim. Ya dur oğlum dur şunları alayım ben senden.
Hayır hayır.
Anne kapa.
Tamam kalktı kalktı işte.